Merhaba, ben DeFactoFIT eğitmenlerinden Ceren Ağaoğlu. Bugün yapacağımız ders pelvik taban egzersizleri üzerine olacak. Pelvik taban egzersizleri derken neyi kastettiğimizden çok ufacık bahsetmek istiyorum. Normalde çalıştığımız gündelik hayatta kullandığımız tüm kaslarımızı aslında farkında olmadan nefesimizi kullanarak yaptığımız egzersizler bütününden oluşuyor. Bugün bu nefesi bu egzersizlerin içine dahil ederek nasıl pelvik taban egzersizlerini günlük hayatımızda çok basit bir şekilde yapabileceğimizi anlatmaya çalışacağım. Öncelikle düz bir zemin kullanabilirsiniz. Ee, bunun yerine rahat uzanabildiğiniz, rahat kullandığınız her türlü zemin buna uygundur. Yan dönerek basit bir tilt hareketini göstereceğim. Sonra aynı hareketi topun üzerinde de göstereceğim. Ama bütün kullandığımız egzersizlerin temelinde bu tilt olmak durumunda. Şimdi burada bacaklarınızı tutunabilirsiniz, ellerinizle destek alabilirsiniz ya da sadece serbest bırakabilirsiniz. Nefesimi boşaltırken karnımı iyice içeri alıyorum ve sanki karın boşluğuma bir yumruk yermişçesine kendimi geriye götürmeye çalışıyorum. Burada tamamen karnımın gücünü hissediyorum. Tekrar nefesi aldığımda, nefesim bitene kadar bunu yaptım. Aldığımda geri döndüm. Her nefes alışım serbest bir ağırlıkta, her nefes verişimde karnımı iyice boşaltarak içeride hiçbir nefes, oksijen kalmayacak şekilde sınırı zorluyorum ve alarak geri dönüyorum. Karın egzersizi gibi görünse de burada diyaframı kullanarak karnımın içerisindeki bütün havayı boşaltıyorum ve belimi, pelvisimi tilt konumuna kendi vücut ağırlığımla getiriyorum. Bu tekrar sayısı alışma sürecine kadar beş ila on arası olabilir. Şimdilik biz bir beş tane yapalım. Sonra bunu yerde nasıl kullanacağımıza gelelim. Ayaklarımdan destek alıyorum. Ellerimle de tutunabilirdim. Bunu unutmayalım. Yerden değil, bedenimden destek alıyorum. Ve tekrar dönüyorum. Beşin ardından yere sırt üstü uzandığımızı düşünelim. Yere uzandıktan sonra her pilates eğitmeninin öncelikle dikkat ettiği sürekli belini yere değdir, belini yere değdir dediğimiz kısım. Bunu aslında nefesimle nasıl yapıyorum? Burnumdan derin bir nefes alıyorum. Ellerinizle şöyle baş parmakları üçgen yapacak şekilde göbek deliğinizin altına yerleştirin. Nefesi alın burundan. Boşaltırken bu ellerinizle de burayı bastırın ve yere yapışmasını sağlayın. Nefes aldığında serbest, istediğin kadar şişirebilirsin karnını, göğsünü. Nefesi verirken tekrar bu arayı bastırıyorum Ve hiçbir nefes içeride bırakmıyorum. Tilt dediğimiz kavram bu aslında. Şimdi yapacağımız hareket pelvik tabanda kalça, işte sırt, karın ve bel bölümünü hepsini aynı anda kullandığımız en basit, en kolay yapılabilen bir pelvik taban egzersizi. Kollarımı gövde yanına uzatıyorum, bacaklarım bükülü, ayak tabanlarım ve parmaklarım yerde nasıl rahat bir bükülü pozisyondaysanız dizlerin arasında bir yumruk boşluk bırakıyorum. Omuzlarımı olabildiğince geriye çekiyorum ve kalçamı yerden yukarı kaldırıyorum. Aslında bildiğimiz bir omuz köprüsü. Kalçayı bırakmadım, tiltimi korudum. Buradayken nefesimi alıyorum burundan ve tutuyorum. beşe kadar sayıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar nefesi boşaltırken serbestçe iniyorum. Ama serbest indiğimde burayı korumayı, hani elimizle bastırdığımız bu bölgeyi korumaya devam ediyorum. Nefesi aldım burundan ve tuttum. bir, iki, üç, dört, beş ve nefesi boşaltırken sakince indirdim. Tiltimi korudum. Belim her zaman teması sağlıyor. Al nefes ve tut. bir, iki, üç, dört, beş ve nefesi boşaltırken indir. Yine beş tekrar üzerinden gidelim. iki tekrarımız kaldı. Nefesi al ve tut. bir, iki, üç, dört, beş. Kollarınla yeri itmeyi unutma. Bütün gücü aslında sırtından alıyorsun. Kanatlarından alıyorsun. Kollar tamamen yeri itiyor. Al nefes. Boynunu sıkıştırmadın ve tut. bir, iki, üç, dört, beş. Yavaşça indirdin. Şimdi ayaklarını bir kurbağa gibi tabanlarını birleştiriyorsun ve burada dizleri kelebek gibi yana açtığınızı düşünüyorsunuz ama tiltimi hala koruyorum. Bunu yerde yaparken gövdemi hiçbir şekilde hareket etmeyeceğim. Sadece nefesimle karnımı şişireceğim, bel boşluğumu açacağım, kollar yanda. Nefesi verirken tekrar aynı boşluğu kapatacağım. Burada yapacağınız yerde ellerinizi yine aynı baskıyı hissetmek için, nefesi boşaltılmasını hissetmek için yine göbek deliğinize yerleştirebilirsiniz. Al nefes ve ver nefes, boşalt. Bunu sayıya bölecek olursak burundan nefesi dört kere de alıyoruz.
İçinizden dörde kadar sayabilirsiniz. Nefesi verirken bunu iki katına çıkarmaya çalışıyoruz. Oldukça yavaş. Neredeyse sekiz sayılarını bulana kadar nefesi uzun bir şekilde vermeye çalışıyoruz. Bu ilk etapta iki olabilir. iki ve verirken bir, iki, üç, dört olabilir. Bu sayı egzersizi yaptıkça kendi nefes boyunuzca uzayacaktır. Uzaması da istediğimiz ideal form. Nefesi al, nefesi boşalt. Şimdi topun üzerinde göstermek istediğim hareket için aslında yerde yaptığımız her şeyi topun üzerinde daha konforlu ve topla beraber daha emniyette yapıyoruz. Korkmayın, top gayet konforlu bir alan. Topun üzerine oturduktan sonra karnımı içeri aldım ve sırtımı düz bir çizgi haline getirmeye çalıştım. Bunu nasıl yapıyorum? Az önce elimle bastırdığım yeri önde düşünün. Nefes verirken bunu içeri bastırdığımda aslında yerdeki yataydaki pozisyonu dikeye taşımış oldum. Ayak parmaklarım yere temas ediyor. Bu tilti koruyorum. Ayaklarımla topu geriye itiyorum. Düzelmek zorunda değil. Düzelmesini hedefliyoruz tabii ki. Zorlanacak, kasları zorlayacak herhangi bir hareket yapmadan açının düzeldiği yere kadar gidip gövdenin ağırlığını öne bırakıyorsun. Tekrar nefesi aldığında bacaklarınla oturma pozisyonuna geri dönüyorsun ve burayı sürekli koruyorsun. Nefesi boşalt, öne doğru stretchini yap. Nefesi al, gel, otur ama tiltini sürekli koru. Ellerle kontrol ettiğinde, bastırdığında parmaklarınla nefesi boşalt. Nefesi alırken artık tiltini açmadığını ve kontrolü eline aldığını fark edeceksin. Nefesi boşalt. Yine beşe tamamlayalım. Nefesi al, gel, otur. Sonuncu tekrar. Nefesi boşalt. Nefesi al. Çok e, güvende hissederseniz bunu yatay versiyona topun üzerinde de taşıyabiliyoruz. Bu sefer topu geriye değil de bacaklarımla öne doğru sürerken yavaşça belimi koydum. Sırtımı koydum ve güvenirsem omzuma kadar girdim ama kalçamın sıktığım pozisyonu bırakmadım. Serbest bir ağırlıkta değilim. Eller yine belde olabilir, omuzda olabilir. Çok başınızı taşıyamadığınızı düşünüyorsanız boynunuzda olabilir. Tekrar geliyorum ve öne doğru kapanıyorum. Tiltimi koruyorum. Nefesi boşalt.
Ve nefesi al, verirken gel, öne doğru kapanmaya, stretch'e devam et. Eğer iyiysen sondaki iki tekrarda tilti koruyarak dik pozisyonda yapalım. Nefesi aldım, tilti korudum, oturma pozisyonunda kaldım. Son tekrar. Nefesi boşaltarak geldim, aldım, verirken uzadım, dikleştim. En eğlenceli formda serbest bir şekilde oturuyoruz topa. Topun tam merkezine, ayaklarınızın pozisyonu kapalı, açık olabilir ama tavsiyem dizleri, eklemleri rahat bırakmak için yanlarda kullanmak ve ayak tabanlarının zeminde olduğunu sağladığınız pozisyon olsun. Burada tamamen çocukken yaptığımız hula hop gibi kalçayı çeviriyorum ve leğen kemiğimi topun üzerinde rahatça hareket ettirerek onun tamamının, her eklem döngüsünün topa temasını sağlıyorum. Tabii ki burada koruduğum şey ne? Üst postürüm. Eğilerek yapmıyorum. Omuzları sabit tutuyorum ve sadece kalça ve bacağımın hareketiyle topu sağdan sola şöyle bir yuvarlıyorum. beş tekrarı yaptıktan sonra tabii ki nefesi tutmuyoruz. Bunu bir de terse yuvarlayabilirsiniz. Bakın dizlerimde bir zorlama yok. Ayaklarım tamamen yeri pençeliyor ve üst gövdem sabit hareket ettiriyorum. Nefesi de tutmadım. Leğen kemiğimin üç yüz altmış derece açısını ona sağlamaya çalıştım. Sonuncu yuvarlamayı da yapalım ve ortada buluşalım. Bana katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.